Devletler halkını iyiye, ahlaklı işlere, kanunlara ve geleneklere uygun yaşama noktasında çaba gösterir. Yani devlet vatandaşlarının eğitimine katkıda bulunur. Kanunsuzluğa, kuralsızlığa, ahlaksızlığa karşı gerekli tedbirleri almak zorundadır devlet. Ben bir babayım. Çocuklarımla oturup şu an deveran eden, gösterimde olan ahlaksız dizileri izleyemem. Televizyonlardaki mevcut dizilerde on yedi yaşında ehliyetsiz araba kullanan lise talebesi hız gösterisinde bulunuyor. Yüz binlerce genç Jaguar arabasındaki o kural tanımaz, ehliyetsiz züppe gence özeniyor. Bir başka dizide on altı yaşındaki kız neredeyse bölge-i mahsusası görünecek derecede mini mini bir libas giymiş. Elinde çok pahalı bir telefon. Peşinde bir sürü yine liseli genç arkadaş. Ne bu genç kızda ne de onun peşindeki delikanlı ordusunun hiçbirinin bir hedefi, ideali yok. Üniversiteyi bitirip iyi bir doktor olayım, iyi bir eğitimci olayım, iyi bir matematikçi, bir bilgisayar mühendisi vesaire yetkin bir kişi olayım, memlekete, anne ve babama layık güzel bir insan olayım derdinde değil. Varsa yoksa dizilerde teşvik edildiği üzere bol sayıda sevgilim olsun, silahım olsun, gücüm olsun, emir vereyim, çete kurayım. Yine başka bir diziye gidiyorsunuz, silahlar patlıyor, kanunsuz ihaleleri kapmak için cinayetler işleniyor, mafya babasının haramlardan devşirdiği paralarla sürdüğü zevki sefa. Kim kimin kucağında belli değil. Birbirlerinin sevgililerini hile hurdayla ele geçirmeye çalışan it sürüleri ve bunlara tapar derecesinde bağlanan genç izleyici kitlesi. Tabii bahsedilen dizilerde öpmeler, yatağa atmalar da cabası. Dallas dizisi bunların yanında abide-i namus olur. Bir başka dizide Batı kültürünü, Hristiyan adetlerini dayatan tablolar, kendi öz değerlerimizi aşağılayan kasıtlı senaryolar. Eski filmlerdeki imam tipolojisini hatırlıyorsunuz değil mi? Sarığı pis, sakalı kayık, cübbesi paçavra gibi, yüzü de tipi de bozuk adamlar koyarlardı. Siz hiçbir ecnebi filminde bir rahibin bu denli aşağılandığını gördünüz mü? Peki sonuç ne? Türk törelerini, İslam ahlakını, evrensel ahlak ilkelerini filmlerinizde, dizilerinizde tahkir ettiniz. Gençlerimize bu kültürü vermediniz. Neticede ne kazandık? Daha on beş yaşındayken kaç tane sevgilim olacak diyerek istikballerini mahvettiğiniz insanlar topluluğu oluştu. Devlet her akşam dizilerde alkol reklamı yapan, aile yapımıza ters olup müstehcen yüzlerce sahneyi barındıran ahlaksız, cibilliyetsiz dizileri neden kontrol altında tutmaz merak içindeyim.
Gençlik hızla çöküşe gidiyor. Bir de Batı alemini takip edin. Televizyonlarda çocukların uyanık olduğu saatlerde ahlaksız sahneler içeren diziler ve filmler göstermek yasak. Neden? Çünkü Batı aleminin gençliğe çok ihtiyacı var. Onları psikolojik açıdan koruma adına her türlü tedbiri alıyorlar. Allah aşkına bir baba olarak soruyorum. Bu ülkede RTÜK ne iş yapar? Ey RTÜK! Aziz milletimizin neslini çökertmek için her türlü necis işleri meşru göstermeye çalışan, dizilerle lüks yaşamı, haramla elde edilen safahatı, mafyavari yaşamı, kanunsuzluğu teşvik eden yerli imansızlara, vatan ve millet düşmanı medya patronlarına ne zaman müdahale edeceksin? Bütün bozulmalara rağmen yine de birçok değerlerimizi koruma noktasında en son kalemiz olan aile hayatımızı perişan etmeye yönelik bu rezil dizilere toplum çöktükten sonra mı müdahil olacaksın? Ey RTÜK!